Merhaba, bugün söz sırasında sizlerle söz hakkımızdan, ifade özgürlüğümüzden söz etmek istiyorum. Bu söz hakkımıza nasıl engel olunduğu, ifade özgürlüğümüzün ortadan kaldırıldığını yayınlanan bir yönetmelikle de bir kez daha görmüş olduk. Tabii tanıklıklarımız onunla sınırlı değil ama biraz bu yönetmelikten ve biraz da geçmişten söz etmek istiyorum. Yönetmelik, Aile Hekimliği Ödeme ve Sözleşme Yönetmeliği ve bu yönetmelikte ceza puanları verilecek bir takım davranışlar tanımlanıyor. Bu davranışlardan birisi de kamu göreviyle ilgili sosyal medyada paylaşımda bulunmak. Şimdi kamu göreviyle ilgili sosyal medyada paylaşımda bulunmanın bir suç olarak tanımlanması, ceza puanıyla cezalandırılması aslında bizim sesimizi kısmaya yönelik, bizi sindirmeye, korkutmaya yönelik bir yaklaşım. Çünkü 50 ceza puanı verilen bu davranış tekrarlandığında da sözleşme feshinden söz ediliyor. Yani zaten güvencesiz hale getirilmiş birinci basamak sağlık çalışmalarını daha da derinden sarsacak ve güvencesini tümüyle ortadan kaldıracak bir uygulama söz konusu olan ve tam da söz hakkımız, ifade özgürlüğümüz üzerine. Burada özellikle geçtiğimiz günlerde Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kol Başkanımız maskelerin niteliğiyle ilgili bir paylaşımda bulunmuştu sosyal medyada. Bu maskelerin ara katmanının olmadığı, aslında bu ara katmanın tam da koruyucu katman olduğu gözetilerek bu maskelerin nasıl alındığı, kaynakların neden israf edildiğine ilişkin sorular yöneltmişti ve bununla ilgili de hızla bir soruşturma başlatılmıştı. Kime? Maskeyi, bu niteliği uygun olmayan maskeyi alanlara, ihaleye girenlere değil elbette. Tam da hakikati bizlerle paylaşan Aile Hekimliği Kol Başkanımıza. Tabii burada Türk Tabipleri Birliği olarak biz bu bilginin kamuoyuyla paylaşılması ve bu soruların yerinde bir şekilde sorulması ile ilgili meslektaşımızla beraberiz ve bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Çünkü yurttaşın hakikate ulaşma hakkının önünde de bir engel bizim sözümüzün kısıtlanması, ifade özgürlüğümüzün ortadan kaldırılması. Şimdi bunları bugünlerde izlerken aklıma 90'lı yıllar geldi. 90'lı yıllar zor yıllar Türkiye için biliyoruz. Baskıların olduğu, faili meçhullerin yaşandığı ve hakikatin gene gözden kaçırılmaya çalışıldığı dönemler. Adli Tıp Kurumu'nda görev yapıyorum o yıllarda ve Mehmet Ağar da kısa bir dönem Adalet Bakanlığı yapmıştı. O dönem ciddi bir kadrolaşmaya gidiyor Adli Tıp Kurumu'nda ve bu kadrolaşmanın siyasi saiklerle yapıldığı ve liyakate dayalı olmadığına ilişkin bir basın açıklaması yaptık biz o yıllarda. 96 olabilir. İstanbul Tabip Odası Genel Sekreterliği görevini yürütüyorum o dönemde. Aynı zamanda Adli Tıp Uzmanları Derneği Başkanıyım. Dolayısıyla doğrudan hem uzmanlık alanımızı ilgilendiren hem de hekimliği ilgilendiren bir alanda bir basın açıklaması. Öyle kurumun önünde falan da değil, kurumun içine girerek, kurum başkanının yanına kadar çıkarak, basın mensuplarıyla beraber ve bu basın mensupları aklınıza gelebilecek, bugün asla bizi görmeyen, yanımıza bile uğramayan basın organlarının mensupları bir yandan da. Onlar da canlı yayın yapıyorlar ve biz basın açıklamamızı orada yaparak, sorular sorarak kurum başkanına herkesin bu olaydan haberdar olmasını ve böyle bir kadrolaşmanın aslında hepimizin yaşamını etkileyeceğini ifade ediyoruz. Tabii ki soruşturma açılmakta gecikmiyor, tabii ki ceza vermekte gecikmiyorlar ve görevden alınıyorum ben. Ama karşı dava açıyoruz ve sonunda Danıştay'dan çıkan çok önemli bir karar var. Bu Danıştay kararında diyor ki, Tabip Odası Genel Sekreterliği görevi ve Adli Tıp Uzmanları Derneği, yani bir uzmanlık derneği, meslek örgütünün başkanlığını yürütüyor olmam nedeniyle uzmanlık alanımla ilgili, mesleğimle ilgili bir açıklama yaptığım için aslında tam tersine görevimi yerine getirdiğim mi dikkate alınması gerektiği belirtiliyor ve beni yeniden göreve iade ediyor bu Danıştay kararı. Şimdi 90'lı yıllar üzerinden 96 ise eğer yanlış hatırlamıyorsam ki öyle olmalı. Çünkü Mehmet Ağar'ın Adalet Bakanlığı yaptığı dönem tam da o dönemdi. 25 yıl, yani bir çeyrek yüzyıl geçmiş ve çeyrek yüzyıl önce Danıştay, Demokratik Kitle Örgütü görevinin, meslek örgütü görevinin bizi aslında ödev vererek yurttaşları bilgilendirmeye çağırdığını ifade edebiliyor. Bugün ise ne yazık ki karşımıza böyle bir yönetmelik ve yeni cezalandırma biçimleri ve güvencesizliğin derinleştirilmesi karşılıyor. İşte ifade özgürlüğünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istedim ben bu söz sırasında. İfade özgürlüğü aynı zamanda bizim hakikate erişme hakkımız. O yüzden bütün yurttaşlar olarak ifade özgürlüğünün yanında durmak gerekiyor. Bu yönetmelik kabul edilebilir bir yönetmelik değil. Dolayısıyla Türk Tabipleri Birliği olarak da bizim sesimizi kısan, hakikati dile getirmemizin önünde engel olan tüm çabalara karşı duracağımızı bir kez daha hatırlatmış olayım.